Aziz.
Hatice Hanım. Ne zamandır biliyorum? Cinayeti, Efnan'ın o kız olduğunu.
En başından beri. Gerçi Efnan'ı bilmiyordum. Onun o kız olduğunu sonradan öğrendim.
Benden nefret etmiyor musun?
Etmiyorum. Senin ne suçun vardı ki? Benim yavrum olsa o da aynını yapardı, görseydi durum. Sen benim oğlum gibisin. Sen Zülfikar'dan ömür ödünç aldın. İkiniz bir kişisiniz sanki. Onun yüreği senin bedeninde, senin aklınla yaşıyor.
O yüzden mi bekledin beni bu kadar? Efnan'ı da sonradan öğrendim dedim. Bütün her şeyi biliyorsan nasıl öğrendin? Kim söyledi?
Babandan nurlar içinde yatsın Edip Bey. Zülfikar'ımdan sonra beni yalnız bırakmadı, hep geldi. Her şeyi anlattı. Ben de ona sana söylediklerimi söyledim. Ona söz verdim. Evladını evladım yerine koyacağım dedim. Bizim evlatlarımızın kaderi bağlanmış. Senin oğlun benim oğlumun yerine yaşayacak dedim.
Aziz, bu şehirde senin öldüğüne inanmayan 3 kişi vardı. Ben, Efnan ve baban. Baban hiç inanmadı senin öldüğüne.
O zaman niye bıraktı kendini?
Bırakmadı. Baban umut doluydu hep. Şuramda hissediyorum o yaşıyor, buraya gelecek derdi hep. Canına kıydığını duyduğumda inanamadım. Bir anda yoksul kalmak, bir anda canına kıymak. Olacak şey değil bu.